İkinci soruda şu parabolün tepe noktası y ekseni üzerinde diyor. Tepe noktası y ekseni üzerinde olsa ne olacaktı? X'in katsayısının sıfır olması lazım. Tepe noktası eğer y ekseni üzerinde ise tam şuradaysa x'in katsayısı sıfır olmalı. Yani buradan iki m artı bir eşittir sıfır ise m eşittir ne yapar? Eksi bir bölü iki yapar. M yerine eksi bir bölü iki yazarsam fx ne olmuş olur? Eksi bir bölü iki x kare, burası sıfır oldu. Eksi bir bölü iki yazarsam eksi bir kalır. Eksi dört. Bana diyor ki bunun alabileceği en büyük değer kaçtır? Alabileceği en büyük değer zaten tepe noktası buradaymış. Kollar aşağıymış demek ki. Şöyle bir şey olacak. Tam tepe noktası burası. Tepe noktası y ekseni üzerinde ise R'miz nedir? Sıfırdır değil mi? Zaten buradan belli. R sıfır olduğuna göre K nedir? F R yani F sıfır. Alabileceği en büyük değer x yerine sıfır verdiğinde olduğu değerdir. Eksi bir bölü iki çarpı sıfır eksi dört ne olur? Eksi dört olmuş olur. X'in katsayısı sıfır olduğu için R'miz de sıfır olmuş oldu. K nedir? Alabileceği en büyük değer? F sıfır eksi dört çıktı.